Ve Nihat abiye dönüyorum.
Şimdi burada bir şey var. Yani bu kadar olup biten Genelkurmay Başkanlarının, Doğu Perinçeklerin içeri atılmasına sessiz kalmış bir medya. Ve bunları fişfişleyen o süreçte bir soytarı külahı giymiş 300'e yakın liberal aydın. Bunlara nasıl sessiz kaldılar? Soru budur. Yani ülkelerinin bir takım işbirliğine girdiklerini şimdi kabul ediyorlar. Bir takım tezgahla çalıştıklarını şimdi yanıldık, hata ettik diye kendileri söylüyorlar.
Evet.
Ama buraya nasıl girdiler? Buraya da birkaç cümle mutlaka etmemiz lazım.
Evet.
Şimdi bir rahibin halkla konuşması vardır. Rahip halkın yüzündeki ifadelere bakmaz. O halk üzülüyor mu? O halk düşünüyor mu? O halk ağlıyor mu? Oraya bakmaz. Ona bir ilahi emirler verilmiş. O da Kur'an'da ilahi emirleri motomot halka söyler. Halka anlatır yani. Orada düz, tek taraflı bir şey içindedir, anlatı içindedir, bir hitabet içindedir. O halkın içinde ne oluyor? Orayı şey yapmaz, girmez. İsa öyle geldi, İsa böyle gitti, İsa böyle gitti, İsa balık tuttu falan diye oradan anlatır. Şimdi 8 sene içerisinde böyle bir İsa geldi Türkiye'ye. Bunlara bir şey söyledi. Bunlar da rahip gibi konuştular. Fakat ne kadar rahip gibi konuşsa konuşsun bu insanlar kendi aileleri var. İnsan içine çıkıyorlar, kahvede oturuyorlar, yolda gidiyorlar. Yani yaptıklarından utanmayacaklar mı, rezil olmayacaklar mı? Bir gün düşünmediler mi? Değil mi ya? Bu ayıp bir şeydi. Bu kadar bir şeye nasıl girdiler? Burada bu izleyicimizin bilmesi gereken şey modern toplumun büyük bir tuzağıdır. Ekran çok büyük bir tuzaktır.
Evet.
Şimdi bir aydın ekrana çıktığı zaman ekrana çıkar ve görüntüsüyle insanlar görüntüsüne de bakarsın.
Evet.
Yani şimdi sadece bizim söylediğimiz sözler değil. Bir de bizim görüntümüz moda olur.
Hı hı.
Yani görüntümüz de aklına girer. Şimdi bu eğer sen şeyini, kişiliğini taşıyamazsan, biraz hafif iş terbiyen sağlam değilse, ahlaki tutumlarında biraz zaaf varsa, egonun şişmesi, narsizmin gelişmesine o bir dizginat gibi alır ve seni sürükler.
Hı hı.
Ona engel olamazsın. O yüzden ekrana çıkan insanlar, toplumun önünde olan insanlar ego ve narsizm duyguları ki hepimizde vardır. Bunu dizginlemesini, bunu nötralize edemez de ama bir toleransını bir yerde tutmasını bilir. Şimdi Türkiye'deki o sabahtan beri eleştirdiğimiz bir gizli yapı, cemaatin ya da sağ iktidarların bu liberal yazarları hastalığını, ego ve narsizm hastalığını iyi teşhis etti. Onları ekrana taşıdı. Ve bu insanlar ekranda kendilerini gördükçe kendilerini pek sevmeye başladılar. Şu bir narsist bir tuzağa düştüler. Biz anlarız, biz biliriz, kavramlar ürettiler güya, vesayetmiş bilmem neymiş falan gibi. Ve hepsi 7 yıl içinde Ekran onların egosunu şişirip, balonlaştırıp, büyütünce onlar o narsizm tuzağına düştüler ve yenildiler. Yenildikleri nedir? İnsan terbiyesidir. Yazar kendi resminin, kendi kişiliğinin bir pop şarkısı gibi esaretinde kalmayacak. Yoksa çağrılan her televizyona gideriz. Her yerde de konuşuruz. Aman resmim çıksın, görüntüm çıksın. Zihniniz boşsa birileri egonuzu öne fırlatıp onun için doldurur. Bu aydınların içi Kerim Foklar'dan beri, işte Cengiz Çandarlar'ın, Avrupa'daki gazetecilerden, dışarıdan bir takım think tanklardan zihinleri dolduruldu. Dışarıdan doldurulmuş zihin ve bir ego ve bunları rezil rüsva etti. Ben size söyleyeyim mi? Dünya tarihinde Rus'u sağa sol oku, bu kadar rezil olmuş bir aydın yok. Bu da bize ders olsun. Egonuzu, narsist şeyinizi dizginlemeyi bilecektiniz.
Evet.
Bakın şimdi nasıl rezil oldunuz. Buradan çıkartılacak ders ahlaklı olmaktır.